Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihali. Daha önce de size söylemiştim. Ömer Nasuhi Bilmen'in kitaplarını tercih etmemin sebebi, bu zat eskileri çok güzel nakleder. Yani çok iyi e, araştırma yapan, kafası gayet iyi çalışan, kalemde kuvvetli olan bir, nadir kişilerden bir tanesidir. Dolayısıyla eskilerle ilgili söylediklerine güvenilir. Hata etmemiş midir? Tabii insan olduğu için herkes hata eder yani. İnsanın hatasız olması diye bir şey olmaz ama elinden gelen bütün gayreti göstermiş ve en güzelini yazmaya çalışmıştır. Şimdi mesela burada diyor ki, kaza ve kadere iman, iman konusunda herhangi bir şeyin muayyen bir veç ile, yani şu şekilde vücuda gelmesini Cenab-ı Hakk'ın ezelde dilemiş olmasına kader, Hak Teâlâ'nın böylece dilemiş olduğu herhangi bir şeyin zamanı gelince meydana gelmesine kaza denir. Yani işte kainat yaratılmadan önce Allahü Teala herhangi bir şeyi dilemiş ve bunu da yazdırmış. Herhangi mümkün bir şeydir ki Allah Teala takdir ettiği halde vücuda gelmesin ve herhangi bir şeydir ki Hak Teala dilemediği halde vücuda gelsin diyor. Herhangi bir insanın falan günde vücuda gelmesini Hak Teala'nın ezelde dilemiş olması bir kaderdir. O insanın bu takdir edilmiş günde vücuda getirilmesi de bir kazadır, bir halktır. Yani şimdi tabi biraz daha detaya indiğimiz zaman şimdi yaptığımız her şey Cenab-ı Hak tarafından ezelden takdir edilmiş, yazılmış, belirlenmiş. Şimdi yaşıyoruz ve meydana geliyor. Biz bu dünyaya gelmeden bunlar yazılmış. Cennete giden cennetlik yazılmış, cehenneme giden cehennemlik yazılmış. O zaman bu dünyanın hiçbir anlamı kalmıyor. Allahü Teala'nın Resul göndermesinin de bir manası kalmıyor. Şimdi buna karşılık deniyor ki, canım bu Allahü Teala'nın ilmidir. Allah'ın ilminin böyle olması bizim öyle davranmamızı gerektirmez. E peki, o zaman Allah'ın ilmine aykırı bir davranış gösterebilir miyiz dediğiniz zaman hayır diyorlar. E gösteremezsek ne oldu? Efendim işte biz cebriyeleri cebriye gibi düşünmüyoruz. İşte cebriye insanı rüzgarın önündeki gazel gibi düşünüyor. Hiçbir katkısı yok falan. Ya ne fark ediyor ki? Yani Allah'ın ezelden yazdığı meydana gelir diyorsanız, ister cebriyeyim de ister deme, neticede aynıdır. Değişen bir şey yok.
E, neticesi belli olan bir imtihanı Cenab-ı Hak niye yapar? Ne gerek var ki? O zaman bir kısmımızı cehennemlik yaratsaydı, doğrudan doğruya cehennemin içerisinde yaratsaydı, bir kısmımızı da doğrudan doğruya cennette yaratsaydı, bu dünyanın ne anlamı var? Şimdi böyle olduğu zaman da insanlar ne diyor? E ne yapalım, kaderim böyleymiş diyor. Başarısızlık Cenab-ı Hakk'a fatura ediliyor. Başarı olursa kendisi başarmış oluyor. Şimdi geçenlerde birisi telefonla sordu. Hocam, bir kimsenin kiminle evleneceğini Allahü Teala bilir mi? Ben de bilmez dedim. Şimdi ortalıkta büyük bir velvele kopacağını da biliyordum. Yalan mı söyleyeyim adama karşı? Soruyor, cevabını vereceğiz. Efendim adam kaydı almış, yayınlamış, iyi yapmış. İyi ki yayınlamış. Yayınlamasaydı ben bu dersi yapmazdım bu akşam. Hatta ben bu akşam da yapmayacaktım da. Şimdi bu hafta sonu Almanya, Hollanda ve Avusturya'ya gideceğim. İşte oradakiler de duymuş, onlar da artık. Baktım her yerde bunu soruyorlar. Sabahleyin bir açtım internet interneti ki e-mail doldurmuşlar. Hocam sen bunu söyledin, işte biz senden bunu beklemezdik falan. E beklemeyin kardeşim. Yani siz beni methedesiniz diye mi konuşuyorum? Biz doğruları yalnız Allah rızası için söylemeye çalışırız. Hata ettiğimiz zaman da hatadan döneriz. Hata, tabii ki hata ederiz. Şimdi tabii bu konu çok fazla su götürür. Bir de mesela size bir şey daha şey yapayım. Ha bir tane ayet okuyayım. Ondan sonra bir başka şey daha göstereceğim size. Allahü Teala diyor ki Tevbe suresinin on altıncı ayetinde, yani dokuzuncu sure on altıncı ayet. Em hasibtum en tutraku ve lemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve lem yettehidû min dunillahi ve la rasulihi ve lel mu'minine velice. Allah'ın Allah sizin cihad ettiğinizi bilinceye kadar terk edileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Allah ve Resulü dışında ve müminler dışında samimi dost edinip edinmediğinizi öğreninceye kadar, Allah öğreninceye kadar serbest bırakılacağınızı düşünüyorsunuz. Burada lemma ya'lemillah diyor. Lemma Arapçada cehdi, cehdi müstağrak derler. Yani geçmişte olmadı ama bundan sonra olabilir. Manası budur. Kur'an-ı Kerim de Arapça inmiş olan bir kitaptır. Yani Allah şimdiye kadar bilmedi, bundan sonra bilebilir. İşte em hasibtum en tutraku, terk edileceğinizi mi hesap ediyorsunuz? Velemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum. Sizden cihad edeni Allah bilinceye kadar ya da bilmedikçe serbest mi bırakılacaksınız? وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيجَةً. Allah'tan, Resulünden ve müminlerden başka dost edinmediğinizi görünceye kadar terk edilecek misiniz? Vallahu habirun bima ta'melun. Allah ne yaptığınızdan haberdardır. Yapacağınızdan değil, yaptığınızdan. Yaptığınızdan diyor. Yapacağınızdan değil. Yani yapmakta olduğunuz şeylerden Allah haberdardır. Şimdi bakalım bu ayete nasıl meal vermişler? Tevbe suresi on altıncı ayet. Sende, sende meal var mı? Bir bakar mısın Tevbe on altıya nasıl mana vermişler? Bir oku istersen orada.
Benim elimdeki meal Ahmet Davutoğlu'na ait. Şöyle, yoksa siz zannettiniz mi ki kendi halinize bırakılacaksınız da Allah içinizden cihat edenleri Allah'tan, Resulünden ve müminlerden başkasını dost edinmeyenleri bilmeyecek. Halbuki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır.
Bak. Şimdi ayetin manası verildi mi burada? Bilme kelimesini söyledi ama öyle bir karıştırdı ki anla anlayabilirsin. Şimdi mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın eski meali. Bakalım burada şöyle diyor. Diyor ki Allah içinizden cihad edenleri, Allah'tan, peygamberinden ve inananlardan başka sırdaş edinmeyenleri ortaya çıkarmadan Bilmedenin yerine ne diyor? Ortaya çıkarmadan diyor. Niye? Çünkü o bu bilme kelimesini doğru bilme kelimesini eskiden doğru mana verirseniz kelleniz giderdi de onun için böyle veriyorlar. Yani ben şimdi mesela dün tazirle ilgili doktora öğrencilerine bir ders yaptık da aman ya Rabbi, Allah'ın dinini nasıl keyiflerine kullanmışlar. Bak, bilme kelimesini ortaya çıkarma diye mana veriyor Diyanet İşleri Başkanlığı'nın eski meali. Sanki Diyanet Vakfı'nın mıydı az önceki?
Yok, o Ahmet Davut.
Ha, Ahmet Davut. Şimdi Diyanet Vakfı'nın mealinden de gene ortaya çıkarma diyor Diyanet Vakfı'nın meali. Elinizdeki meallerde ne diyor? Ortaya çıkarma mı? Evet. Şimdi Elmalı bu tür, bu tür şeylerde doğru meal verir bakayım hele yapmış mı? Yoksa siz zannettiniz mi ki halinize bırakılıvereceksiniz de Allah içinizde mücadele edenleri ve Allah'tan, Resulünden ve müminlerden mağda sokulacak bir locaya tutunmayanları hiç bilip görmeyecek. Bu da bir acayip bir mana vermiş yani. Yani Arapçasına maalesef hiçbir şekilde uymuyor. Ömer Nasuhi Bilmen'e bakalım. Yoksa siz yoksa sandınız mı ki bırakılacaksınız ve Allah Teala sizden mücahedede bulunanları ve Allah Teala'dan ve Resulünden ve müminlerden başkasını öz dost istirahat etmeyenleri bilmeyecek. Bu da bir acayip. Bilmeyecek. Öyle mi zannettiniz falan. Şimdi bilmeyecek diyerek sanki birazcık doğru mana vermiş gibi yapıyor da değil maalesef. Suat Yıldırım da şöyle mana vermiş. Yoksa siz Allah sizden mücahede edenlerle Allah'tan, Resulünden ve müminlerden başkasını sırdaş edinmeyenleri iyice ortaya çıkarmadan. Bu da öyle. Ya kardeşim, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de ortaya çıkarma kelimesini de kullanıyor. Burada kullandığı ilim bilmeden kelimesidir. Bilinceye kadar kelimesidir. Böyle şey olur mu? O da, o da mı ortaya çıkarma diyor? Ayırt etmeden işte. İşte. Şimdi, şimdi ben şuradan birkaç ayet okuyacağım ve size bir örnek vereceğim. Çünkü bu konuda yanlışlar o kadar çok ki, şöyle birkaç hafta eğer peş peşe ders yapılırsa bir kısmını anlatma imkanı olur. Ama biz bu derste bu konuyu özetlemek istiyoruz. Daha önce de size anlattığım bazı bir Bedir Savaşı olayı vardı. Onunla örneklendirerek anlatmak istiyorum. Şimdi Ali İmran suresinin yüz kırkıncı ayetini açalım lütfen. Burada diyor ki Allahü Teala لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا بِالْبَيِّنَاتِ. Açık belgelerle elçiler gönderdik. Ve enzelnâ ma'ahumul kitabe vel mizan. yüz kırk. Onlarla kitap ve ölçüyü indirdik. Teraziyi indirdik. Dengeyi indirdik. لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. İnsanlar adaletle ayakta dursunlar diye ölçüyü indirdik. Aa, yanlış olmuş. yüz kırk değil mi Ali İmran? Hadid suresi bu ya. Ali İmran değil, Hadid suresi ya. Evet, Hadid yirmi beşmiş. Yanlış, yanlış burada. Hmm. Hı hı. Biz Ali İmran'dan okuyalım ya. Bu daha şey yapar. Ama bu ayeti bitireyim. Madem Hadid suresine başladık. Bak burada diyor ki لَقَدْ أَرْسَلْنَا بِالْبَيِّنَاتِ. Konu o değil ama ben Ali İmran'dan okuyacağım da bu madem okumuşuz onu şey yapalım. لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ فَأَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ وَأَنْزَلْنَا الْحَدِيدَ ف۪يهِ بَأْسٌ شَد۪يدٌ. Bir de demiri de indirdik diyor. Onda çok güç vardır, kuvvet vardır. Ve menafi'u linnas ve insanlar için faydaları vardır. Ve liya'lemallahu men yansuruhu ve rusulehu bil gayb. İnnallaha gaviyyun aziz. Allah bilsin diye diyor. Liya'leme. Arapça bak. Ve liya'lemallahu men yansuruhu. Allah'ın dinine kimin yardım edeceğini Allah bilsin diye. Buna da ortaya çıkarsın diye mana verirler. Ve rusulehu ve rasullerine kim yardım edecek onu bilsin diye. Bil gaybi içten samimiyetle. İnnallâhe gaviyyun aziz. Allah güçlüdür ve kuvvetlidir. Evet, Ali İmran yüz kırkı okuyalım da ben buradan açayım. Oraya koymamışım demek ki. Hata etmiş. Burada Allahü Teala şöyle diyor. Ee, Uhud Savaşı ile alakalı diyor ki in in yemseskum qarhun fekad messel kavme qarhun misluhu. Size bir yara dokunduysa bunun benzeri bir yara da Mekkelilere dokunmuştu. Siz de Bedir'de onlara darbe vurdunuz. Uhud'da onlar size darbe vurduysa. Ve tilkel eyyâmu nudâviluhâ beynen nâs. Biz bu günleri insanların arasında dönüp dolaştırırız. Ve liya'lemallahu ellezîne âmenû. Bunu Allah müminleri bilsin diye yaparız. Ve yettehize minkum şuhadâ, ve sizden şahitler alsın diye. Yani bu Allah'ın yardımını, durumu gözünüze görüp gidip anlatasınız diye. Vallahu la yuhibbuz zalimin. Bunu şehitler alsın diye de tercüme ederler ama bu daha uygun oluyor. Vallahu la yuhibbuz zalimin. Allah zalimleri sevmez. Ondan sonra ve liyumahhisallahu ellezine amenu. Allahü Teala iman edenleri e, temizlesin. Yani yaptıkları amelden dolayı günahlarını temizlesin. Çünkü iyi, kötü, iyilikler kötülükleri giderir. Ve yemhakal kafirin, ve kafirleri de helak etsin diye yapmıştır. Ondan sonra diyor ki Cenab-ı Hak, em hasibtum en tedhulul cennet. Siz cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz diyor. Velemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemes sabirin. Allah sizden cihad edenleri öğrenmeden, sizden sabredenleri öğrenmeden cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz diyor. Şimdi burada önce insanı iyi tanımamız lazım. Allahü Teala insanı ahseni takvimde yaratmıştır. Yani lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Tin suresinde insanı en güzel kıvamda yarattık diyor. Şimdi en güzel kıvamda yaratılmış olan insanı ne yapmış? İnsan suresinde diyor ki nebtelihi, biz onu ağır bir imtihandan geçireceğiz. Fecealnâhu semî'an basîrâ. Onun için onu işiten ve gören kişi haline getirdik. İşte dinleyen ve gören. Dinler, bilgi edinir, kullanır ve görür. İmma inna hedeynâhu sebil, ve onu bir yola yönlendirdik. İmma şakiren ve imma kafura. İster teşekkür eder, ister nankörlük eder. Tamamen ona kalmış bir şeydir. Şimdi Allahü Teala insanları imtihan ettiği için insanların içerisine yani öyle bir insanları öyle bir vasıfta yaratmış ki bu insanlar kendi başlarına müstakillen bir konuda karar verir, onu uygulamaya koyarlar.
Yani Allahü Teala bizim içimize bir program koymamış ki o programa göre hareket edelim. Öyle değil. Allahü Teala bizi yaratmış. Bizim iyiliği de kötülüğü de tercih edip yapabileceğimiz güçte olmamızı da takdir etmiş. Yani o ölçüyü de koymuş ve o şekilde bu dünyaya göndermiştir. Yani insanoğlu bakın yeryüzünde ilim üreten tek varlıktır. İnsanoğlu yeryüzünde medeniyet kuran tek varlıktır. İşte ben şu anda insanoğlunun ürettiği bir bilgisayardan, insanoğlunun ürettiği bir kameradan, insanoğlunun ürettiği işte e, bu haberleşme ağından hitap ederek size konuşuyorum. İnsanoğlunun üretmiş olduğu bir salonda yine insanoğlunun ürettiği sandalyelere oturuyorsunuz, insanın ürettiği elbiseleri giyiniyorsunuz. Yeryüzünde böyle bir varlık yok. Böyle bir varlık yok. Şimdi bu varlığa Allahü Teala gereken gücü yüklemiş. İşte Allahü Teala'nın o yüklediği gücün adı takdir. Yani vücudun içerisine bütün ölçüleri koymuş. İyiyi de alabilirsiniz, kötüyü de alabilirsiniz. İyiyi aldığınız zaman vücudunuz ona olumlu tepki verir. Çünkü fabrika ayarlarına uygun iş yapmış olursunuz. Kötüyü yaptığınız zaman vücut ona ters tepki verir. Çünkü yanlış yapıyorsunuz. Ve siz bilmeseniz bile içime yatmadı dersiniz. Fıtratınız onu kabul etmez. Dolayısıyla günahı Allah o şekilde yaratmıştır. Vücut onu reddeder. Yani bir ekşi yemek yemek gibidir. İstifra edersiniz. İçinize bir türlü yatmaz. Peki insanoğlunun şeyi ne? Yetkisinin sınırı nedir? Yetkisinin sınırını da bakın yine katledilmiş ayetlerden birisinden okuyalım. Şimdi şu meal, ha, Diyanet Vakfı'nın meali. Ben şimdi şuradan okuyorum bakın. beş yüz seksen altıncı sayfa, Tekvir suresinin sonları.
Burada diyor ki, Kur'an şüphesiz değerli, güçlü ve arşın sahibi Allah katından itibarlı bir elçinin Cebrail'in getirdiği sözdür. O orada sayılan, güvenilen bir elçidir. Arkadaşınız Muhammed de mecnun değildir. Andolsun ki onu, onu Cebrail'i apaçık ufukta görmüştür. O gaybın bilgilerini sizden esirgemez. O lanetlenmiş şeytanın sözü de değildir. Hal böyleyken nereye gidiyorsunuz? Yani şimdi Allahü Teala ezelden insanların ne yapacağını bilecek, yazacak, ondan sonra da nereye gidiyorsunuz diye soracak. Olur mu böyle bir soru? Nereye gidiyorsunuz? O herkes için, yani Kur'an herkes için, sizden doğru yolda gitmek isteyenler için bir öğüttür. Demek ki doğru yolda gitmek isteyen, yani bize bırakılmış, öyle anlaşılıyor. Peki sonuna bakın. Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ne oldu? Allah diyecek ki nereye gidiyorsunuz? Ondan sonra da diyecek ki herkes, o herkes için, hal böyleyken nereye gidiyorsunuz? O herkes için, sizden doğru yola gitmek isteyenler için bir öğüttür. Doğru yola gitmek isteği bile benim kendimden doğmayacak. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Kur'an-ı Kerim'in kelimelerinin anlamını öylesine bozmuşlar ki bütün Müslümanlar kaderci oluyor. Dolayısıyla siz doğruyu söylediğiniz zaman yer yerinden oynuyor. Peki bu ayetin meali nedir? Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsunuz? İn huve illa zikrun lil alemin. Bu tüm varlıklar için doğru bilgidir Kur'an. Evrensel nitelikte doğru bilgidir. Herkes için, sadece müminler için değil. Ama limen şâ'e minkum en yestakim. Doğru olma gayretinde olanlar için. Doğru olmayı isteyenler için değil. Yeryüzünde doğru olmayı istemeyen tek kişi olmaz. Ama doğru olmak için gerekeni yapmayan olur.
Hesabına gelmediği için doğru olmaz. Onun için burada şa'e fiili var. Bir şey yapmak, bir iş, bir eylem ortaya koymak demektir şa'e fiili. Ama o, o fiile isteme manası vermiş, tüm sistemi çökertmişler. Anlamını değiştirmişler maalesef. Ondan sonra ve mâ teşâun, siz bir şeyi oluşturamazsınız. İlla en yeşâ Allah, Allah onu yaratmadıktan sonra. Yani siz bir şeyi oluşturmak için gereken her şeyi yaparsınız da Allah'ın yaratmasına bağlıdır o. Ne oluyor? Allahü Teala diyor ki siz bir noktaya kadar getirirsiniz işinizi. Ben orada yaratmazsam hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla size ben çok büyük güç ve kuvvet verdim ama her konuda bana muhtaçsınız diyor. Şimdi ben zihnimde çok güzel fikirler düşünürüm, taşınırım, çok iyi cümleler kurarım. Ama Allah bu konuşma yeteneğimi vermediği takdirde hiçbir şey yapamam. Değil mi? Siz de buraya dinlemek için gelirsiniz. Kulaklarınızda bir uğultu başladı mı dinlemeyi bırakın, kaçarsınız buradan. Allahü Teala sizin için de bunu yaratacak, benim için de yaratacak. Yani diyor ki tamam ben size her türlü gücü verdim ama bak bana bağlısınız. Sakın ha baş kaldırmayın diyor. Kendinizi Tanrı yerine koymayın diyor. Şimdi bu gelenekte insanlar, yani Allah gelecek her şeyi biliyor. E peki daha niye imtihan yapıyor? Allah benim kiminle evleneceğimi biliyor. Peki niye bana diyor ki şu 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 kadınlarla evlenmen haramdır? Evleneceğinde şu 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 özellikler olsun. Niye diyor? O mantıkla Kur'an'ın hiçbir anlamı kalmaz. O mantıkla hayatın hiçbir anlamı kalmaz. Resul'ün gelmesinin hiçbir anlamı kalmaz. Maalesef şunu söylerler. Kader konusu anlaşılmaz bir konudur. E tabi şimdi yıktın haneyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen. Yahu kardeşim bunu bu hale sen getirdin. Hem anlayamayacaksın hem inanacaksın. Öyle şey olur mu? Mesela bir şey daha söyleyeyim size. Bak mesela diyor ki Allah istemedikçe siz isteyemezsiniz diyor ya. Bakın.
Allah-u Teala bizim için, hani önce şuradan okuyayım da, şimdi Ömer Nasuhi Bilmen'den Allah'ın irade sıfatını okuyacağım size. Milletin, Müslümanların akidesini oluşturan bu şey. Yani Kur'an ayetlerinde manasını değiştirdikleri için anlayamıyorsunuz. Bakın burada Allah'ın irade sıfatını anlatıyor. Diyor ki Allah Teala yaratacakları şeyleri bu irade sıfatıyla kendi hikmetine göre bir birer veç ile tahsis buyurur ve onun irade buyurduğu şey, Allah'ın irade ettiği şey mutlaka olur. İrade buyurmadıkça hiçbir şey vücuda gelmez. Allah'ın irade ettiği şey mutlaka olur diyor. Yani Allah bir şey isteyecek de olmayacak. E peki Allah bizim Müslüman olmamızı istiyor mu, istemiyor? İstemiyorsa niye emrediyor? İstiyorsa herkes Müslüman olacaktır. Öyle değil mi? Öyle değil mi yani? Müslüman olmamızı istemiyorsa niye emrediyor? E istiyorsa herkes Müslüman olacak. Bu mantığa göre öyle değil mi yani? Allah istemiyorsa benim Müslüman olmam, olma şansım var mı bu kafaya göre? E istiyorsa olmama şansım yok. O zaman imtihanın anlamı ne? Bunları sorgulayacaklarına doğruları söyleyen ortalık çalkalanıyormuş. <laughs> Bizim Fehmi'yle Hakan dün söylüyor, diyor ki hocam işte şöyle oluyor böyle oluyor falan, ya biraz daha çalkalansın, biraz daha çalkalansın dedim. Ben bu hafta konuşmayacaktım da eğer Almanya'ya, Avusturya'ya, Hollanda'ya gitmeseydim daha biraz çalkalansın azıcık da şey yapsın ondan sonra konuşayım dedim. Baktık ki olmayacak. Nasıl olsa oralarda her yakalayan soracak, bari burada konuş.